Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta kankam Deniz Pro ile oynayacağım. Hadi başlayalım. Bu arada videoyu izler izlemez like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim, bildirimleri de açıp tüm yaparsanız güzel olur. Şimdi bu arada arkadaki sesler yağmurun sesi. Yağmur yağıyor çünkü. Benimle ilgisi yok. Tamam kanka, sinirlenme. Hadi be, hadi. Hadi be anasını satayım ya. Rakiplere bak ya.
I am watching you.
We're not watching you. Biliyorum beni izliyorsun. Beni izliyorsun artık, anladım o. Anladım o, anladım o. Chester da buraya taktı.
Management module.
This is so much there. Chester, senin o atışını <laughs>
Accessing anger management module.
Let's go. Dönme challenge'ı. Someone there. Hadi ya. ikiye ikiye kalsın. Hadi. Let's go. Ne oldu lan orada? Oha be.
Let's go. Hadi başlayalım. Yağmur da şakır şakır yağıyor. Bu arada bugün gezegenler toplanıp şey yapacaktı. Dünya üstünde gözükecekti. Yani Jüpiter, Satürn, ondan sonra Uranüs falan gözükecekti. Dünya, dünyada gözükecekti. yedi ile yedi buçuk arasında gözükecekti. Şu an saat yedi, yedi buçuk arasında şu an. Yani oraya yaklaştı. Yani yedi bin yedi buçuk saate yaklaştı neredeyse ama hala görünürde yok. Demek ki İstanbul'da gözüküyor.
Accessing anger management module.
İlden ile değişiyor demek ki bu. Aa, ben adamı vuruyorum, adam nasıl yeniyor beni ya? Bir sersemletiyor, vuruyor, geçiyor arkadaş. Şaka gibi. Arti sakin ol. Arti Bey, sakin olun efendim. Sakin olun, sakin. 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 Sakin ol. Sakin olun beyefendi. Beyefendi. Meyve suyunuzu getireyim mi? Arti de diyormuş, ne alaka? Ben bir robotum. Ben sıvı içersem bozulurum. Harbiden de robota sıvı bir şey içirirseniz bozulur. Ya da üstüne dökerseniz bozulur. Ama suya dayanıklı yaparsanız o zaman hiçbir şey olmaz. O zaman da alevden ölür. Artık kafayı mı yedin sen? Ya Stu. Stu kafayı sıyırdı. dokuz yüz on üç ne ya? Oho. Neyse. Dediğim gibi video buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız çok iyi olur. Bunu da söyledikten sonra Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviyorum sizi.